Evet sevgili izleyenler, Kolektif Futbol programından hepinize merhabalar. Doğan Akdeniz hocamla her hafta olduğu gibi Kolektif Futbol'da futbolu yorumlayacağız. Aslında futboldan çok, gönül isterken futbolu yorumlamak ama futboldan çok bu hafta yaşanan olayları yorumlayacağız. Çünkü istenmeyen olaylar yaşandı. Özellikle Trabzon Fenerbahçe maçında hem sahaya girilmesi hem de diğer hususlar gerçekten de hiç istemediğimiz, futbolda görmek istemediğimiz hususlar ama maalesef işte yaşandı. Bilmiyorum ne diyebiliriz hocam? İsterseniz bu olaydan başlayabiliriz.
Aslında böyle her hafta olduğu gibi bir noktaya kadar katılıyorum ama biraz daha üzerine, çok daha fazla üzerine koyduk.
Evet.
Bir kere dışarıdan bakıldığı zaman çok vahamet içeren, çok trajik, hiç yakışmayan ne milletimize ne futbolumuza, hiçbir yani unsurumuza yakışmayan bir e, acı bir tablo yaşadık.
Çok. Evet.
Ben burada ilk yapacağım şey federasyondan da Trabzonspor Kulübü Başkanı'ndan da şunu beklerim.
Gönül ister ki futbol konuşalım.
Şimdi Trabzonspor Fenerbahçe maçı oynanacak. Maçın tansiyonu yüksek olacağı belli mi? Soruyorum, belli. Değil mi?
Çok net.
Çok yüksek olacağı belli.
Tabii tabii.
Ki geçmişten olan olaylar, şampiyonluklar, Trabzon Fenerbahçe arasındaki rekabet bu olayların olmasına namzet, çok belli. Bunun için hani böyle bir bilim insanı olmaya, hatta çok sihirli süper uhrevi güçlere sahip olmaya da gerek yok.
Evet.
E şimdi turuncu yelekliler görüyorum orada. Turuncu yelekliler. Turun, bu kadar turuncu yelekli güvenlik güçlerinin olduğu bir ortamda bütün sahayı çeviren. Öncelikle bir kişi değil mi orada dominant olan, sahaya giren, eli bıçaklı olan.
Evet.
Ya bu nasıl gidip bu kadar mesafe kat edip koşup futbolcular ulaşabiliyor, soru bir. Oranın güvenlik amiri kim? Güvenliğinden sorumlu olan kişi kim? Ne gibi bir ifade verdi? Bu güvenlik şirketleriyle niye çalışılıyor? Anlamı ne? Bu turuncu yeleklere bakıyorum, ne yaptığını bilmeyen, bilmeden sağa sola koşuyorlar. Olayın vuku bulduğu bir ortamdan çok artık iş çığırından çıktı ya. Hani o bir kişi çıktıktan sonra olaylar cereyan ettikten sonra zaten oradaki stat'taki taraftarları durdurma imkanında maalesef olmuyor. Bununla ilgili sizin güvenlikle ilgili stratejileriniz olmadığını gördük. Özellikle oradaki güvenlikle ilgili sorumlu arkadaşlara sesleniyorum burada. Bir stratejiniz yok. Ya o sahaya o bir kişinin gireceği zaten bellidir. Hangi maçta söylüyorum sana, ikinci lig, üçüncü lig, amatör kümedeki maçlar dahil olmak üzere. Hangi maçta sahaya taraftar inmek istemez? O veya bu şekilde. Ya futbolcuya sarılmak ister, formasını almak ister ya da küfür et, etmek ister, kavga etmek ister. Yani bunun sonuçları bir kere görünen sonuç üzerinden her şeyi tartışıyoruz ya. Yine sığ düşünce, yine sığ tartışma. Ya oradaki turuncu yelekliler ne iş yapar? Bununla ilgili çalışmaları yok mu? Bir planlamaları yok mu? Ya nasıl o bir kişi giriyor sahaya? Futbolcunun yanına kadar gidebiliyor. Yani bunun senaryosu önceden çalışılmamış mı? Ben de gideyim turuncu yelek giyeyim, oturayım sandalyede. Arada maça bakayım, arada taraftarlara bakayım.
O zaman onların ne işi var orada ya? Ya bu kulüpler bu güvenlik şirketlerine boşuna mı para veriyor? O turuncu yelekli, bak izle görüntüleri, ben birkaç kez izledim.
Ben de izledim, evet.
Böyle ne yaptığını bilmeyen turuncu yelekliler, yelekliler var. Ya odaklanacağın nokta öyle bir infial oluşmuş bir ortamda.
Sahayı bir sarıyorlar oyuncuları.
Senin odaklanacağın nokta ne? Turuncu yelekli arkadaşlarım size bunu anlatmadılar mı? Söylemediler mi? Öğretmediler mi? Bu rezilliğin en önemli sebebi de oradaki güvenlik unsurlarıdır. Bak net olarak söylüyorum. Her maçta olması namzet bir olay. Trabzon Fenerbahçe, aa nasıl olur ya, taraftar sahaya mı indi? Hiç beklemiyorduk. Böyle mi söyleyecek güvenlik güçleri oradaki güvenlik sorumluları? Ben olsam ilk yapacağım şey oradaki güvenlik müdürünü çağırırım karşıma. Bu ne rezilliklerim ya? Bunu kim tazmin edecek şimdi? Yani Trabzonspor'un adı lekeleniyor. Ülkemizin adı futbol anlamında lekeleniyor. Ya dışarıya, içeriye böyle bir mahcubiyet, böyle bir rezillik var mı ya? Taraftarın inme ihtimali ne kadar yüksek oldu, en yüksek olduğu bir maçtan söz ediyoruz. Elinde bıçaklı bir taraftar futbolcuların yanına kadar gidiyor. Elini kolunu neredeyse sallaya sallaya ve sonrasındaki alınan aksiyona bak. Turuncu yelekliler, turuncu yelekliler diye geçsin bu tırnak içinde artık. Ne yapacaklarını bilmeden sağa sola koşturuyorlar. Böyle bir senaryo oluşturulmamış bile. Bak böyle bir önemli maç öncesinde bir toplantı yapılır. Günler öncesi, haftalar öncesi ihtimaller üzerine konuşulur, tartışılır ve böyle bir olayın ol- olmasının önüne geçilir. Olan olay üzerinden konuşmak artık çok geç. Görünen gerçek değil, görünen gerçeğin arkasındaki gerçek. Değerli izleyenler, biz bu gerçeğin peşindeyiz. Turuncu yelekliler ne yaptığını bilmeyen oradan buradan maalesef topladıkları, onlar da ne yapsın? Kendilerine bir şey gösterilmezse, öğret- öğretilmezse ne yapsınlar? Ya benim bana gelselerdi, bak Trabzonspor Başkanı, federasyon bana gelseydi ben ne yapacaklarını anlatırdım.
As maçın öyle olacağı belliydi değil mi?
Turuncu yeleklilerle otururdum. Bunu anime ederdik, senaryolaştırırdık, çalışırdık ve böyle bir vaka yaşanmazdı. Böyle bir utanç tablosu yaşanmaz. Bu utanç, bu utanç maalesef artık hepimiz. Çünkü ya beyanatlara bakıyorsun.
Maçın öyle olacağı belliydi değil mi?
Hakemler, federasyon, ya yine kararlar üzerinden tartışılıyor. Bayrağı kaldırdı, kaldırmadı. Faulü verdi, vermedi. Öyle oldu, taç oldu, olmadı. Ya bunun üzerinden tartışmayalım. Hakem dediğin kişiler burada kırk kırk küsur yaşında olan insanlar ve oyunun her saniye aktif alanındalar. yirmi yaşındaki genç çocukların koştuğundan daha fazla koşmak zorundalar neredeyse. E adam diş hekimi, e nasıl olacak öteki kasap? E her çok değerli meslekler ama hakemlik ayrı bir yan meslek olamayacak kadar önemli. Futbol sanayisi endüstrisi hem ülkemizde hem dünya genelinde çok önemli bir noktada, milyonların peşinden koşturduğu bir sanayiden, endüstriden bahsediyoruz artık. Ya meslek olamaz hakemlik. Akademik bir anlayışta olacak. Fizyolojik, mental, refleks anlamında, sağlık anlamında, beslenme anlamında, futbol kuralları anlamında, her anlamda bunun bir akademik anlamda ele alınması gereken bir durum. Kararlar üzerinden, olaylar üzerinden tartışmak çok sığ bir tartışmadır. Bu kadar.
Evet. Yani bununla ilgili başka maçı konuşamadık.
Maçı konuşamadık bile ama Fenerbahçe'nin kazanması öylesi bir ortamda büyük bir başarıdır.
Evet.
Bunu söyleyeyim. Çok büyük bir başarıdır.
Maçın öyle olacağı belliydi değil mi? Yani özellikle altmışıncı dakikadan sonra.
Yani şimdi iki sıfır oldu maç, herhalde koptu dedik. Yani biz de yayındaydık biliyorsun, çok can...
Yok yok. Maçın böyle sıkıntılı olacağı, taraftarların geri çok belliydi.
Ya, ya bunu ki, beş yaşındaki evet. çocuğa sorsan, beş yaşındaki çocuğa sorsan bu maçla ilgili ya bak çok daha büyük olaylara gebe bir durum olabilirdi.
Ma- maçta da özellikle olabilirdi.
Yani güvenlik niye var ya? Güvenlik işini yapamadıktan sonra niye var?
Bıçaklı saldırgan Allah göstermesin. Takımdan birine gerçekten böyle yaralasaydı var ya, bütün dünyada rezil olduk, bitti.
Ee, yazık. Bir de hiçbir, hiçbir şiddetin hiçbir unsuru, fiziksel şiddet, sözel şiddet, herhangi bir hiçbir şekilde meşrulaştırılamaz.
Zaten futbol şeyi. Evet.
Meşrulaştırılamaz. Bitti gitti.
Net, evet.
Şiddete hayır ya. Şiddet olur mu? Hele sporda ya.
Hep karşısındayız zaten sürekli, evet.
Hiçbir ortamda şiddet olmaması futbolcuların alanı orası. Futbolcuların kendi alanı artık. Kendi alanına yani haneye tecavüz ya. Orta sahada, sahanın içerisinde ya da nerede olursa olsun, stat sınırları içinde dışında da olsa bile ama o ortam oraya herhangi bir seyircinin ya da oradaki maç içerisinde bulunması, bulunmaması gereken her bir unsur, her bir bireyin orada olması oradaki alana tecavüz demek. Hukuken de bir suç zaten. O alana giremez. E ben de alayım bir tane plastik sandalye versinler, tribünlere bakayım öyle. Neye bakıyorsun kardeşim? Ne için? Ne yapıyorsun? Plastik sandalye koydular işte, turuncu yelek giydirdiler. Taraftarlara bakıyor. Aa ne güzel ya.
Atladı mı müdahale edeceksin anında.
Anlayışa bak. Ya artık şu, yani güvenlik dediğin, güvenlik o kadar önemli bir şey ki. Bak yani stres yükü olsun olmasın maçın. Orada otuz bin, kırk bin, elli bin insan var. Yani güvenlik olarak ne gibi önlemler aldın? Nasıl bir toplantı yaptın? Bu konuda Trabzonspor ya da kulüpler nezdinde yetkililer gelip o toplantıya katıldı mı? O senaryolar oluşturuldu mu? Ol, olabilecek olan önlemler, yani senaryoda senaryolaştırılan olan olabilecek olaylara karşı ne gibi önlemler alındı? Bunlar anlatıldı mı? Kulüpler bu konuda, federasyon, hakemler hatta tatmin oldu mu? Hiçbir şey yok ya.
Evet.
Hiçbir şey yok. Bu kadar büyük paraların döndüğü bir ortamda işte hep adam sendecilik. Yani kimin güvenlik şirketi? Mahmut abilere, onlara baksın. E ne yapıyor bu Mahmut abiler? İşte bak bunu yapıyorlar.
Aynen.
Bunlar sebep oluyor.
Maalesef.
Dünya basındaki durumumuzu da bir göz önüne almak lazım.
Tabii her yerde.
Hakem faciasından sonra şimdi bunu yaşadık.
Doğru. Hocam ee, şimdi biraz da maça geçelim. Kasımpaşa Galatasaray maçı vardı. Oraya da bir geçelim. Galatasaray dört üç kazandı. İnanılmaz bir maç oldu. Ee, ben de maçı izledim böyle. Maç gitti geldi, gitti geldi. Ne diyorsun hocam?
Ya şimdi bir kere tansiyonu çok yüksek, çok da seyir keyfi de çok yüksek bir maçtı. Çok keyif alınacak bir maçtı. Ama şimdi baktığın zaman yine sağ bek Kaan Ayhan, stoperde Berkan Kutlu var. Şimdi Berkan Kutlu'ya desen yani nerede oynamak istemezsin? Oynamak isteyeceğin son yer neresi? Herhalde stoper diyecektir. Yani hani takımı kendi böyle kurgusunu yapsa, çizse kendini stopere koymaz.
Ben istemem oraya diyecek.
Belki forvet arkasına koyar. İşte sağ beke koyar, sol beke koyar. Birçok yere koyar ama stopere koymaz. Çok sırıtıyor. Olmaz. Kaan Ayhan'ı stopere koysa bence Okan Hoca daha iyi ederdi. Şimdi en önemli Galatasaray'ın yaşadığı handikaplardan bir tanesi bu. Bir de Sanchez yoksa Galatasaray takım hattı yani Icardi ile işte Muslera arasında, stoperler arasında o kadar uzuyor ki Sanchez hem dönen ikinci toplar, dönen topları alınması, kullanılması, takımı tekrar atağa kalk, e, tekrar atağa kalkmasını sağlaması ve üçüncü, dördüncü bölgede takımı tutması anlamında o kadar önemli bir rolü var ki Sanchez'in. O kadar önemli bir rolü var ki. Bir de set hücumunda kendi sahamızdan çıkarken toplu oyunlarda oyunu Sanchez'in başlatması o kadar değerli ki Kasımpaşa maçında benim en çok gördüğüm, gözlemlediğim bu oldu.
Sanchez'in
Sanchez'in olmaması çok büyük bir handikap. Özellikle Nelson Sanchez, Abdülkerim üçlüsünden ikisinin olmaması demek çok büyük bir handikap.
facia
Çok büyük bir facia. Yani yenilen gollere bakıyorsun, Kasımpaşa'nın ataklarına bakıyorsun. Çok yoruldu futbolcular. O dönen topları alamamak, ikinci topları alamamak arkada çok koşmasına sebep oldu. İşte Galatasaray'ın gücü kalmadı bu anlamda da. Ya futbolcular hiç olmadığı kadar yoruldu. İşte Sanchez'in bir an önce iyileşmesi lazım. Abdülkerim'in bir an önce takıma katılması lazım.
katılması lazım.
Yani çok önemli. Ya yok işte. Şimdi Okan Hoca da ne yapsın? İşte elinde şu an Berkan var. Genoa'ya gönderdiler, tekrar geri aldılar.
Evet.
E Kaan Ayhan var. Yani Kaan sağ bek ne kadar olacak?
İmkanlar.
Sağ bek bir an önce yani iyileşmesi lazım. Takıma katılması lazım. Artık yani düşünsene ara transfer yapılmış. Daha ara transferdeki futbolculardan daha verim alamıyoruz. Sağ bek ortada yok. E sezon başında yapılan birçok futbolcudan Ziyech işte sağ olsun bir maç geldi, bir oynadı, asist yaptı Icardi'ye. Yani teşekkür etmek lazım. İyi la oynadın geldin, teşekkür ederiz. Asist de yaptın falan demek lazım. E zaten Ndombele ortada yok. Yine şampiyon olan geçen sene kadronun kemik oyuncularıyla birlikte ilerlemeye çalışıyoruz ama Kasımpaşa'yı tebrik ediyorum.
Evet. Mertens nasıl görüyorsun hocam? Mertens çok iyiydi.
Mertens'in attığı gol iyi. E, koş, koşu, pres yapıyor.
Performansı çok iyi.
Yani, evet, çok önemli işler yapıyor Mertens.
O yaştaki bir oyuncu hala diri.
Evet. E, önemli ama Kasımpaşa'ya da bir parantez açmakta fayda var. Çok iyi oynadılar. Sahasında biliyorsun son beş altı maçtır da yeni yüzü görmüyorlar.
Evet.
Genellikle de galip geliyorlar. Özellikle De Costa diye bir oyuncu var.
Zor bir maçtı Galatasaray için.
Çok diri, çok sağlam, ayağında topu tutan, çalım atan, dikine giden, alan, veren, oynayan, yıpratan.
Da Costa.
Çok yıprattı Galatasaray defans. De Costa gibi bir oyuncu her takım kendi on birinde, kendi takımda örmek ister.
Görmek ister.
Aytaç Kara da ayrı bir motivasyonla oynadı ki Kasımpaşa'da iyi işler yapıyor. Ya Aytaç Kara mesela bu işleri yapıyor ya. Neden Galatasaray'da mesela verimli olamadı? Mesela değil mi, geldi bize Galatasaray'a.
Tabii.
Neden verimli olamadı? Ben anlamakta güçlük çekiyorum yani.
Ayak uyduramadı herhalde yani. Bir şey yapamadı.
Ya, ya büyük takım oyuncusu olmak herhalde biraz daha farklı.
Yıldızı tutmadı derler ya. Tutmadı herhalde. Çok farklı. Çok farklı.
Farklı.
Hocam Icardi'ye ayrı bir parantez açmak lazım. Icardi penaltı kaçırdı, tekrar attı, tekrar. Yani yine bak Galatasaray'ın hani bir laf vardır ya futbolda. Ya atanın iyi olacak ya tutanın. Şimdi Galatasaray'ın tutanı iyi. Muslera var kalede, bir kale var. Atanı da Icardi olması Galatasaray'a çok büyük bir motivasyon kazandırıyor. Bilmiyorum katılıyor musun?
Şimdi penaltıyı kaçırdı ya Icardi. Ben mesela o an Penaltı kaçırdıktan sonraki o baktım.
Evet.
Hani jest mimiklerine falan baktım. Ya o kadar inanmış ki kendine gol atacağına da.
Evet, çok inanılmaz.
Yani Icardi ben daha gol atacağım diyor. Yani hiç öyle bir vazgeçmişlik, işte büyük bir üzgünlük. Yani yok. Ya teslimiyetçilik, teslimiyetçilik yok.
Mücadele hırsı var değil mi? Gördün o hırsı. Evet.
Ya atarım diyor adam. Atarım dediği zaman, inandığı zaman o motivasyonu kendinde gördüğü atıyor bir şekilde.
Atıyor.
Yani kendi kalesinde bak ceza alanında olsa top gelse kendi kalesinde olsa atıyor yani.
<laughs> Her türlü bir oraya bir oraya.
<laughs> Kaleyi gördü mü atıyor yani. Evet hiç.
<laughs> Evet.
Yeter ki bir kale, karşında bir kale olsun, bir de ceza alanının önüne top düşsün. Ya çok önemli bir golcü Icardi.
Galatasaray'ın çok büyük şansı hocam değil mi?
Çok önemli. Yani taraftarın bu kadar üzerine titremesi, durması, bir sembol, ikol, ikon, idol olması hiç tesadüf değil.
Ondan dolayı.
Çok önemli bir değer Galatasaray için, Türk futbolu için ve o biraz daha motivasyon arttıkça daha da bu çizgiyi daha da yukarı taşıyacaktır.
Tesadüf değil.
O istikrarı geçen seneki özellikle istikrarın üstüne de çıkacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Özellikle senin e, Kasımpaşa maçında e, en çok Galatasaray'da dikkat çektiğin oyuncu var mı? Yani bak bu da şu şu işleri çok iyi yaptı diyeceğim bir oyuncu var mı? Hepsinin ayrı bir me- şeyi var, meziyeti. Mesela Barış Alper nasıldı?
Yani standartın üstüne çıkan hep Torreira oluyor. Barış Alper çok koşuyor.
Evet.
Mesela bu maçta Barış Alper sağ bek olsaydı, Kaan Ayhan stoper olsaydı, Berkan Kutlu orta saha olsaydı bu kadar sıkıntı çekmeyebilirdik. Mesela ben ama Okan Hoca bu konuda mutlaka e, düşündüğü şeyler vardı.
Bir tasarrufu olmuştur.
Ben dışarıdan bir gözlem, Okan Hoca kadar bilecek halimiz yok ama hani sanki çünkü çok zafiyet yaşadık. Arkaya çok koştuk. Çok pozisyon, çok pozisyon.
O yüzden böyle bol gollü oldu değil mi?
Yani çok öne çıkan bir futbolcu benim adıma hani Icardi maça damga vurdu ama Torreira yine o standardı korudu yani.
Maç gitti geldi.
O kadar koştu, aldı, verdi, güven verdi. Yani içeride Torreira umarım sakatlanmasın. Yani bizim çok önemli bir saha içerisindeki değerimiz yani Galatasaray.
Tabii. Çok çok önemli. Vinicius da golünü attı hocam.
Evet.
<laughs> Yani evet attı.
Yani şimdi o kendi üzerine düşen o şansı iyi kullandı ama bir de futbol şansı var yani gelmesi.
İyi kullandı.
Galatasaray lehine oldu. Çünkü bak Galatasaray Kasımpaşa'yı yendi. Fenerbahçeli futbolcuların Trabzon deplas- deplasmanında o stres yükünü düşünebiliyor musun?
Tabii. İnanılmaz.
O stres yükü ve muazzam goller attılar. Gördüm uzaktan hani şutlar, free falan.
Evet, Fred'in attığı goller.
iki sıfır öne geçtiler. Aslında maçı çok kolaya getirdiler. Daha kolay gidebilecekken zora sokan bir Fenerbahçe vardı. O da Fenerbahçe adına biraz düşündürücü oldu. Hani ki kaleci çok önemli bir kalecisi var Fenerbahçe'nin.
Livakovic.
Yediği gole bakıyorum. Mesela maçın daha zora girmesini kalecinin hatasıdır yediği golde. Bardhi'nin attığı golde. E, çok hatalı bir gol yedi yani.
Kesinlikle. Ama
Yoksa maçın bak bu kadar stres yükünün artması, maç sonundaki olayları gibi bu durumun da birazcık sebeplerinden bir tanesi Trabzonspor'u maçın içine çeken o yediği goldür Fenerbahçe kalecisi. O golü yemesi Trabzon'u maçın içine çekti yani.
yoksa maç daha böyle kısır olabilirdi.
Yani kopup gidebilirdi ya bir tane daha atsa Fenerbahçe.
Daha kısır veya evet.
Kopup giderdi maç Trabzon deplasmanı.
Veya kısır da olabilirdi.
Evet.
Evet.
Yani şimdi başka şeyler konuşuluyor. Bence konuşulacak şeyler, e, yani ele alınacak şeyler mesele oradaki olan sonuçlar üzerinden değil de o sonuca getiren faktörler üzerinden değerlendirmek lazım. O faktörleri irdelemek, değerlendirmek, orada neler yanlış yapılıyor. Eğer onlar düzeltilirse Birçok şey düzelir.
Evet.
Hatta her şey düzelir.
Yani e, çok ilginç bir lig yaşıyoruz. Gerçekten de hani e, bir sürü hususlar var ama geleceğim. Kısa hocam, şimdi Kasımpaşa Galatasaray dedik ya. Galatasaray bu hafta da evinde Hatay'la oynayacak. O da çok çok önemli. Artık her maç önemli. Yani önemsiz maç diyeceğimiz zaten maç yok da. Hatay maçı da çok çok önemli. Çünkü Galatasaray mağlubiyetini Hatay'dan almıştı biliyorsun.
Evet. Evet.
Şimdi Hatay maçına şöyle kısaca bir değinirsen sonra Süper Kupa'ya geçeceğim.
Hatay kümede kalmaya oynuyor. Zaten bakarsan e, ligin üçüncü, dördüncüsü işte Trabzon, Beşiktaş, işte oradan itibaren düşme potası ile ilgili olan puan farkı yukarıyla nazaran hani daha az.
Evet.
Daha az. Yani düşme potası ile ilgili de çok e, çekişme var. Hatay'da bunlardan bir tanesi yani kümede kalmaya oynayan ve Galatasaray için aslında bu rövanş niteliğinde ki Hatay, Volkan Demirel'in çalıştırdığı biliyorsun Hatay e, Galatasaray'ın kabusu. Yani maçlarda Galatasaray'a karşı ayrı bir motivasyonla çıkıyor.
Evet.
Ki olabilir yani bu da işin doğasında var. Ben Galatasaray'ın Hatay'ı farklı yeneceğini düşünüyorum. Yani ayrı bir motivasyonla, ayrı bir azim, hırsla, istekle çıkacaklar futbolcular ve farklı bir maç bekliyorum. Galatasaray'ın bol, bol gol atacağı farklı bir, evet, farklı bir maç bekliyorum.
Bol gol atacak. Evet. Skor verebiliyor musun hocam? Öyle bir izleyenler çok merak ediyor.
Yani skor vermek çok aldatıcı olur ama e, yine seni kırmayayım ben.
Evet, izleyenler çünkü çok soruyor bazen, görüyorum yorumlarda.
Yani beş ve üzeri bir maç bekliyorum ben Galatasaray'dan.
beş ve üzeri.
Evet, yani bekliyorum. Yani Hatayspor o cesur futbolunu, ilk yarıda oynadığı futbolu da sergilerse bol gol izleriz.
Güzel yani. Bol gollü bir maç olacak.
Bunu da dipnot olarak söyleyeyim.
Evet, ben de kısaca bir e, değineyim hocam, öyle geçeyim o zaman. Benim de skor tahminim e, hemen hemen aslında bol gol olması bakımından doğru. Ben de üç bir Galatasaray e, rahat bir galibiyet alacak diyorum.
Sen her hafta şöyle not almışım da buraya. Hep skoru üç bir skor veriyorsun her hafta. Bir üç birin var yani.
Yani bu üç bir genelde oluyor. Şimdi olacak, yine olacak. Ben inanıyorum.
Sen uğurlu sayın galiba üç ve bir. O yüzden.
Ya içimden geçen oydu. Yani şu an içimden o geçti. Çünkü Galatasaray biliyorsun mutlaka her maçta gol yiyor. Bir gol yediğimiz var. Yani yiyoruz. Böyle bir şey var. Şimdi üç bir ile beraber.
Böyle tahminler verirsen yer tabii ki.
Evet, böyle üç bir ile beraber ama bol gol de atacak. Yani keyifli bir maç. Seyir zevki çok yüksek bir maç olur diyorsun yani hocam, değil mi?
Tabii tabii.
Özetle o.
Galatasaray'dan olur.
Fenerbahçe Adana Demirspor.
Ya Adana Demirspor'daki son olan olaylardan dolayı eski gücünle değil, Fenerbahçe'nin de bu maçı ben rahat kazanacağını düşünüyorum.
Rahat bir galibiyet alacak. Kendi evinde rahat bir galibiyet.
Evet, rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum yani.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Özellikle Trabzon'dan yani böyle bir galibiyetle dönmesi.
Tabii. Motivasyon olacak.
Evet.
Büyük rahat bir galibiyet. Doğru. Hocam Süper Kupa finali. Şimdi çok konuşuluyor yedi Nisan'da. İptal olacak, olmayacak, iptal edilebilir. Sayın e, Galatasaray Başkanı Dursun Başkan da e, yeni bir açıklama yaptı. E, federasyonun alacağı karardır dedi. Yani biz buna bir şey söyleyemeyiz dedi. Ne diyorsun hocam?
Süper Kupa trajedisi diyorum. Yani hakikaten bunun dizisi falan çekilse var ya, herkes salya sümük ağlar televizyonları başında.
Bir oynanamadı ya vallahi. Tutar. Fil, filmi filmi filmi.
Yani yok Birleşik Arap Emirlikleri'nde oynanacak dendi. Bir ton.
Fil, filmi yapılmalı.
Bu federasyonun maalesef Yarattığı bir garabettir bu.
Kesinlikle.
Süper Kupa gibi bu kadar Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa finali oynayacak ve bunu yönetemiyoruz.
En iyi zamanlarında.
Bu süreci yönetemiyoruz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde oynanacak dendi. Yaşanan onca skandal sonrası oynanamadı, oynanmadı. Ki belliydi yani. Hani bunun ee, oynanmayacağı belliydi. Yani olamayacağı belliydi. Yürütemediler. Şimdi yedi Nisan tarihi de tartışılıyor. Ya federasyon yani ne iş yapar? Oradaki görevleri nedir? Bu maç tarihleri belirleme konusunda yoksun. Ya bu iş süreçleri yönetme konusunda yoksun. Saha içerisindeki güvenliğe ilişkin bir standardın yok. Bunu yönetme, bunu takibini yapma durumun yok. Yani hakemlerle ilgili bir arka planda akademik bir anlayış, bir birikim, strateji, bir bilimselliğe yakın bir anlayış yok. E, federasyon ne yapıyor? Ne için var ya? Yapay zeka koysalar yemin ediyorum daha güzel yani. Yani şimdi herkesi memnun etmeye çalışırsan kimseyi memnun edemezsin. Bravo. Sen federasyonsun. Herkesin yararına olan, bak her kulübün, her kulübün yararına olan bir anlayışla bir karar vermelisin. Bu süper kupa çok önemli. Çok önemli bir süper kupa tamamen süper bir trajediye, bir rezilliğe dönüşmüştür. Diyecek hiçbir şey yok. yedi Nisan'da oynansa ne olur bu saatten sonra? on yedi Nisan'da olsa oynansa bu saat. Benim şevkim, hevesim, izleyenlerin şevki, hevesi, heyecanı kaçtıktan sonra sen bir süper kupa hiç oynatma. Güzel kardeşim. Sevgili federasyon. Bu maçı sen hiç oynatma gitsin.
Bravo. Bu sene hiç oynatma daha iyi yani.
Hiç oynatma, boş.
Gerçekten.
O, o kupayı önemli bir kuruma bir yere armağan edin, öyle koysun.
İnsanlarda bir şey kalmadı yani.
Galatasaray, Fenerbahçe iki kulüpte kazanmış sayılsın. Olsun bitsin. Bu saçmalık da sona ersin. Gerçekten artık yani tahammül, tahammül sınırları.
Filmi çekilsin dedin ya hocam.
Ha, dizisini çeksin ya.
Kesinlikle katılıyorum. Film film. Film yapılsın.
Film, filmi de olabilir. Doğru.
Ya, yaşananları anlatsın. Hakikaten izlenir.
Kim oynayacak başrollerde? Federasyon başkanı.
Federasyon başkanı aranıyor bir tane. <laughs> Oynayacak.
Yo var mı? Ha, ona kendi oynar bence direkt.
Oynar evet. İstekli bayağı bir.
Evet.
E, hocam e, yani senin görüşüne göre şu an bu çok konuşulduğu için tekrar sorayım. İptal olacak mı olmayacak? Olmalı mı veya?
<clears throat> Vallahi ben federasyon öyle bir bak dünyanın en zor sorusunu sordum.
Veya olmamalı mı? E, gerçekten evet, evet zor soru.
Federasyon adına bir yorumda bulunmak yani o kadar yani şey tahmin edilemez bir şey ki.
Hiç belli olmaz.
Yani normal şartlarında artık yedi Nisan'a gelmek üzereyiz. Bu saatten sonra bu maçın değişmesi daha büyük bir saçmalık olur.
Tabii. Bilet alanlar var.
Saçmalık. O yüzden ben değişmemesi gerektiğini bu saatten sonra en azından düşünüyorum. Evet.
Oynanmasına yanayız.
Daha büyük, daha vahim sonuçlar olmaması adına.
Doğru. Peki hocam son olarak e, özellikle rica etsem senden.
Niye ya biz rica minnet makamı mıyız ya?
<laughs> Estağfurullah.
Sürekli bir rica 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 nereye kadar?
Estağfurullah hocam. E, son olarak e, şampiyonluk yolunda senin çok önemli bir iddian var. Beşik, e, Beşiktaş'ı ve Antalya mı?
Ben de ne zaman hatırlatacak yani.
Antalya.
Evet, Antalya Beşiktaş maçlarında Galatasaray kazanırsa şampiyon.
Antalya ve Beşiktaş maçlarını Galatasaray kazansa şampiyon dedin. Çok önemli bak bir iddia.
Evet, evet.
Şu anda da yoluna dolu dizgin gidiyor. Beşiktaş'ın kalan maçlarında ya sık özür dilerim.
Beşiktaş'ın.
Galatasaray'ın kalan maçlarında ya bu da sıkıntı olabilir dediğim bir maç var.
Ya Alanya maçı çok zor bir maç Galatasaray için ama bak Fenerbahçe geçen hafta da son attığı golle e, beraberliği galibiyeti alabildi. Hani baktığın zaman. E, bu hafta Trabzon maçı da çok zor geçti. Yani Galatasaray geçen hafta da bu hafta da şampiyonluğunu ilan etme noktasındaydı ki Sayın Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç da bunu söyledi.
Geldi.
Yani şampiyonluk gidiyordu dedi.
Evet.
Hani bunu daha dün dinledik.
O yüzden Alanya deplasmanı zor gibi gözüküyor. Çünkü önemli bir ivme yakaladılar.
Alanya maçına dikkat çekiyorsun.
Fatih Tekke önemli bir hoca, bir kez daha altını çiziyorum. Ama Galatasaray Fenerbahçe maçına bir kez daha söylüyorum sen hatırlatmadan, matematik olarak garantileyerek girer şampiyonluğa.
Kalmaz.
Orada başka şeyler artık gündeme gelir.
Bakalım hocam. İnşallah göreceğiz. Biz de izleyeceğiz. E, takip ediyoruz zaten. Bu hafta Hatay maçında beraberiz.
Evet.
İnşallah yine tribünde yerimizi alacağız, izleyeceğiz.
Yeni sorularına renk katacaksın maçlar.
E tabii maçta özellikle hocamı sıkıştırıyorum. Hocam ne olacak, ne olacak? Güzel oluyor.
Maçı izleyemiyorum bu yüzden de neyse.
<laughs> Evet. Eyvallah hocam. Teşekkürler. Hocam varsa son sözlerini alalım, kapatalım.
Valla e, şiddet hiçbir şekilde meşrulaştırılamaz. E, biz barış toplumuyuz, sevgi toplumuyuz. Bu nedenle şiddetten uzak, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi o sporcu ruhuna özdeşleşen bir anlayışla bundan sonra maçların olmasını diliyorum. Yani.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Bakalım haftaya inşallah bir olay olmaz da futbolu daha derinlemesine konuşuruz diye buradan da ekleyelim. Hoşça kalın.